Cemevleri Allah'ın evi. Muhammed Mustafa'nın yolu, Ali Mürteza'nın yolu, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Şah İmam Rıza'nın yolu. Yüce Allah'ı seven, peygamberin yolunda olan, Hazreti Ali'nin yolunda olan, üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, on iki imamların yolunda olan biz Alevi, orijinal ve eğitimli, kültürlü insanız. Bizim yolumuz daha kıldan ince, kılıçtan keskin evvelallah. Kim ne derse desin, çıksınlar benimle televizyona, hodri meydan. Ben gerçeği konuşurum, adam gibi konuşurum. Bizde mezhepçilik yok. Bu memleketin ışığı, dünyanın, İslam aleminin ışığı Alevilerdir, Cumhuriyetçilerdir, Atatürkçülerdir, Sosyal Demokrattır, Kuvayi Millidir, Milli Kuvayidir. Açık ve net.
Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali'yi değme yareme. Ali'nin yoluna serim veririm. Seversen Ali'yi değme yareme.